Allah'a şükür Konya'mıza bir yağmur yağdırdı ama inşallah devamı gelir. Çünkü İç Anadolu'da kuraklık var. Her yerde. Rabbim hayırlısını versin. Bereket versin inşallah. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükür şimdilik iyiyiz. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. İlk şeyimizi Allah'a şükür bugün biraz yağmur yağdırdı. Onunla açtım. Birazını çektim. Güzel şöyle tuttu ama dolanıp duruyor. Nerelere şey yapıyor bilmem, şimşek çakıyor. Arkadaşlar bugün şöyle yemeğim var da dün yemek yaptım. Etli patlıcan yemeği. Bir türlü yükleyemedim videomu şeye. Depo alanı ne diye bir şey yazıyor. Ondan sonra şey demiş, onları sileyim de şey olsun dedim. Bu sefer hiç yükleyemedim. Patlıcan yemeğimi yükleyemedim. Videolar şeyde duruyor ama yükleyemiyorum. Bugün ben de çoğu şey çorba yapacağım da. Onun için ezeceğim. Bir yemek kaşığı unum var. Onu da ilave edeyim. Hepsini beraber şey yapayım. Yumurta da koyduydum ya. Bir tane de yumurta kırıyorum. Hepsini beraber şey yapacağım. Bizim şeygil hep öyle yapardı. Kayınvalidem, görümcemgil, ettimgile böyle şey yapardı. Bu sefer ben de öyle yapacağım. Hepsini beraber ezeceğim. Şey kıvamına getireceğim. Pürüzsüz bir kıvam olacak. Arkadaşlar yoğurdumu pürüzsüz şekle getirdim. Yumurtamı, unumu ilave ettim. Bir fincanda, bir Türk fincanı şeyinde de pirincim var. Onu da yıkayacağım.
Önce bu niye aklıma gelmedi? Yağmur şöyle güzelce başladı ama inşallah devam eder. Asfalt olunca hemen yıkayıverdi. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Pirincimi de yıkayayım. Arkadaşlar ocağımın altına yaktım. İnşallah kesilmez. Yoğurttan yoğurda bazen değişiyor. Ha, şöyle şeyim olacak da kendim yoğurdumu şey yapacağım. Keseye dökeceğim. Süzme yoğurdumu kendim elde edeceğim. Ev yemeğim var, biraz patlıcan yemeği var. Ondan sonra makarnam var. Bir de çorba yapayım. Salata yaparım Allah izin verirse. Allah'ın izniyle çorbamı da hayırlısıyla pişiririm. Ya dün işte şeyimi yükleyemedim. Nasıl, neden oldu bilmiyorum. İşte çocukların yanına gidersem onlar bu gösteriverirse öyle şimdi kendim şey yapamadım. Herhalde depodaki şey silinince videoyu yükleyemedim şeyi. İnşallah şey olur. Şeyde çekim şeyimde duruyor da depoda yok herhalde. Onun için de videomu yükleyemedim. İnşallah bu yüklenir. Arkadaşlar kaynamaya başladı. Pirincimi dökün. Bizimkiler ben evlenimde böyle pişiriyorlardı. Ben de bu sefer böyle pişireceğim. Allah'a şükür güzel yağmaya başladı Rabbim. Versin de kuraklık şey olsun. Kışta şey geçmediydi evet.
Kaynasın. Biraz da. Arkadaşlar çorbam pişti. İnşallah devrilmez. Şimdi yağıyla da nanesini. Ay! İşte bir el ile yaparsan böyle olur. Battı.